Buradan sevdiklerime sesleniyorum. Dünyayı gezmeye devam edin. Kaldığımız bu macerayı tamamlayın. <laughs> Bu aletle para kazanın ve dünyayı dolaşın, tamam mı? Ve Roma'ya geldik. Arabanın güvenli bir yerde durması gerekiyor ve ücretsiz bir yerde durması gerektiği için alışveriş merkezine geldik Lidl'in. Şimdi bisikletle gidip çalışacağımız yeri bulmamız lazım ilk önce.
Bisiklet yolu yok.
Ve yokuş.
Evet. Hiç de düz ayak değil yani. Belki en merkezi düz ayaktır. Onu da göreceğiz şimdi. Ama bayağı yokuş iniyoruz şu anda. <laughs> Çok korkunç. Ve bisiklet yolu yok asla. Gerçekten motor şehriymiş burası demek ki.
Roma'nın içindeki benzinlikler de farklı. Bu arada litre fiyatı 1.8059. Evet. 1859.
1.85 işte.
1.80 1.85. <laughs> Benzinlikler de şöyle. Hemen iki tane pompa makinesi var.
Yol üstü değil. Saha araştırması yapmaya geldik. İlk burada çalışırız diye düşünmüştük. Çünkü turist noktası, fotoğraf çekme noktası. Tabii şu an turist gibi düşünmüyoruz. <laughs> Çalışan olarak düşünüyoruz.
Aynen.
Burası güzel bir noktaydı ama yol geçiyor buradan ve kaldırım dar.
Durabileceğimiz.
Yani biz eşyaları koyarsak bu kaldırım kapanır. Bu arada buraya gelirken hemen arka sokak 1 euro. O çok iyi. Hani park ücreti şu ana kadar 1 euro olarak kaldı, hiç değişmedi.
Aynen.
O çok iyi gerçekten. Bizim Google Maps'ta baktığımız yer normalde burasıydı ama şu an kapalı burası. O yüzden insanlar diğer tarafta çekiliyorlar. Orası da yol. Yol olması eşyamızı koymamız için kötü. Buraya koyabilirdik. Normalde araç girişi yok buraya. Ama işte kapatılmış burası. Ah, bakalım biraz daha Roma'nın içlerine mi gireceğiz o zaman? Ne yapacağız?
Aynen, burası olmayacak. Ve fotoğraf çılgın, her yerden bir fotoğraf. Buradan da çekiyor. Supli de şöyle bir şey. Şinitsel'in arkasında.
Bu böyle kabak kızartması.
Tabağı falan aynen kadar falan demişler.
Değil mi?
Ben çok şu supluyu merak ediyorum. Büyük bir şey. Çiğ köfte gibi.
Bakayım.
İçli köfte gibi pardon. Yanlış söyledim. Mozzarella. Pirinç var.
Dolma içi gibi. Güzel ama.
Fena değil, bayılmadım yani.
Bir de iki tane de pizza aldık. Totalde
10 euro ödedik. 10.
pahalı. Değil ama doyurucu yani.
Bir sürü şey aldık ya.
Marketten de ödesek 6 euro falan ödüyoruz aslında.
Evet.
Kaldırım yok, kaldırım.
Pantheon'a doğru ilerliyoruz ama Roma tam bir kaos gerçekten. Yani kaderine terk ediliyor herkes. <laughs> Her şey kafasına göre gibi. Hiçbir düzen göremedim ama belki de biz alışamadığımız içindir. Araba yolundan gidiyoruz bisikletle. Çünkü doğru düzgün bisiklet yolu yok. Bir iki yerde sadece gördüm. O da bir cadde kadar filan yani.
Bizim çalıştığımız alet bisikletin üzerine takılı olduğu için bisiklet önemli, yoksa yürü git yani. Çok önemli değil.
Evet. O yüzden belki yani yanında park edebileceğimiz hemen bir yer buluruz diye.
Gezer.
Şu an dolanıyoruz. Pantheon'a doğru gidiyoruz.
Ne ya, içeride yapıyorlar. İçeride yapıyorlar. İş güç yok bari yiyelim değil mi?
<laughs> Çok iyi.
Sen istiyorsan ye kendininkini. Ben de alayım bir de.
Sen bir tane daha al. <laughs>
<laughs> Büyük 3,5, küçük 2,5.
Bu büyük olan yani. Çok büyük de değil aslında.
Ne yapacağız? Çalışabileceğiz mi oradan?
Bilmiyorum.
Yemekleri güzel de.
Barcelona'ya mı
Barcelona mı?
gittikçe uzaklaşıyorum.
Geçen sene de aynısı oldu.
Evet.
En son artık gidecek bir yer kalmadı, Hollanda'da kaldık yani. O kadar uzaklaştık ki.
Evet.
Of. Ya burada her yerde çalışırsın da.
Her yer çok kalabalık ya.
Şuraya koy çalış da.
Ama işte her yer çok geniş alanlar.
İzin vermezler burada bize. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Arkamız İspanyol merdivenleri. Dedik burada mı çalışsak? Geldik buraya da. Yok, olmayınca olmuyor.
Bilmiyoruz ne yapacağız. Kaldık Roma'da.
Ya.
Sabah uyandık. Arabayı çalıştırdık. Arabadan bir ses gelmeye başladı.
Evet.
Ve burada bir araba tamircisine geldik bakalım. Adam biraz dinledi. Altından da dinlemem gerekiyor dedi. Kaldırmam gerekiyor dedi ve şu an kaldırıyor zaten. Ne yapacağız Betül?
Umarım önemli bir şey değildir.
Daha önce böyle bir şey yaşamamıştık. Arabanın bakımını da yaptırmıştık aslında gelmeden önce.
Evet, gelmeden yaptırdık bakın.
Bakalım inşallah önemli bir şey değildir.
Vizeden de geçti, evet.
Aynen.
Burada karşımızda iki tane pastane var. Karşıdan elimdekinin sadece kremalı olanını aldık. Çok güzeldi. Şekerli değil kreması. Şimdi de burada böyle meyveli kremalı bir şey aldık. Bakalım bunun tadı nasıl. Çok da güzel gözükmüyor bence ama güzel. O ekşilik katıyor. Bu ne ki ya? Yaban çileği mi deniyor? İkisini de öneriyorum. Güzel.
Domatesli makarna 4,5 euroydu. Bir de parmesanlısı vardı bunun.
O ne kadardı?
O da aynı.
Tadı nasıl? Güzelmiş.
Adamları tatlı aldık bizi kazıklamasınlar diye. Umarım işe yarar.
<laughs>
Çünkü çok pahalı da olabilir. Tatlı aldık, kurtaracağız bu işi. Bakalım, fiyat sormadık çünkü yaptırırken. Vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz onları sonra.
Tekrar arabaya kavuştuk.
Ve arabaya 170 euro sıkışmış. Usta onu çekip alınca araba rahatladı. Artık bir ses çıkmıyor ama buradan İlko'ya sesleniyorum. Abim İlko. Bu 170 euronun hesabını kim verecek?
Bu fatura bize mi ait?
Bu fatura bize mi ait? Ben geçen yaz hiçbir şey yapmadan yolu kaçırdım.
Bir de yolu kaçırdım ekstra üstüne İlko. Yok, kaçırmamışım. Ben geçen sene hiçbir şey yapmadım İlko. Tam 10.000 kilometre yol gittim. Ve araba tık demedi. Ne öttü, ne başka bir şey yaptı. Şimdi daha 2000 kilometre yol geldim gelmedim. 1500 kilometre. Takır tıkır takır tıkır takır tıkır takır tıkır. İlko, bunun hesabını nasıl ödeyeceksin? Neyse, şaka bir yana hemen bir gün içinde yaptırmamız da iyi oldu gerçekten, hemen hızlı şekilde yaptılar, sabahtan akşama kadar uğraştılar. Bir, çalışacak yeri bulamadık. İki, ekstra 170 euro para ödedik. Üç, Roma'dayız. <laughs> Türkiye'ye çok uzaktayız.
<laughs>
Evet, dört, kısıtlı bir paramız kaldı artık.
Umarım bugünleri gülerek hatırlarsın.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen.
Bilmiyorum, göreceğiz. Ve Roma trafiği.
Roma'nın, buranın adı ne? Betül?
Asla okuyamayız. Civitavecchia.
Aynen.
Bilmiyorum nasıl okunuyor.
Limanındayız. Neden buraya geldik? Çünkü artık Roma'da yapamıyoruz.
Roma'da denemekten vazgeçtik.
Aynen, bir karar aldık. Çok zorladı Roma bizi.
Bisiklet sistemi ve Roma'nın bisiklete uygun olmaması bizi zorladı. Ve tabii ki nerede yapacağımızdan da emin olamadığımız için.
Biraz önce artık Barcelona'ya gitmenin zamanı geldi dedik.
Daha önce Barcelona'ya seyahat ettik. Daha yeni bu arada, Aralık ayında <laughs> seyahat etmiştik aslında. O keşif gezisi gibi bir şey oldu ve orada işte Sagrada Familia'nın önünde bir alan var. Orada fotoğraf işinin gayet yapılabilir olduğunu düşünüyorduk. Şimdi orayı deneyeceğiz aslında. <laughs> Yine umarım Kolezyum'un önündeki çalışma gibi olmaz.
Aynen, çalışma.
Öyle bir şey karşımıza çıkmaz ve rahat bir şekilde çalışabiliriz diye umut ediyorum. Gitmeden bir şey de diyemiyorum. O yüzden korkutucu. Mantıklı şeyler <laughs> bulamayacaksınız bu kanalda. Bu kanalda mantık aramayın.
<laughs>
Çünkü böyle şeyler yapabiliyoruz yani.
Aynen.
Geçen yazda yine son paramızla Amsterdam'a kadar gidip orada çalışmıştık.
Kaç euro verdik?
Şimdi biz internetten baktık. 180-200 euro gibi fiyatlar gördük. Bir araba 2 artı 2 kişi olarak. Dedik ki buraya gidelim. Çünkü hem karttan geçirmek istemiyorduk. Elimizde nakit vardı. Onu kullanmak istiyorduk. Direkt porta gelelim dedik. Burada Grimaldi Lines'ın gişesi var. Açık. Yani şu anda seferi olduğu için muhtemelen açık. Oraya söyledik ve 155 tuttu.
155 euro.
Evet. 155 euro ödedik ve nakitte aldılar. O yüzden sürprizli bir şekilde geldik. Yani ne olacağını bilmeden geldik ama halloldu bir şekilde. Saat bu arada gece 2.30'da kalkıyor. Şu an 20 saatlik bir yolculuk. Bir ilk, hani her türlü yolculuğu deniyoruz <laughs> gerçekten.
Güverteye çıkmayalım dedik. Arabada uyuyalım dedik.
<laughs> Sonra burada kaldık. Şimdi yukarıya çıkamıyoruz. Acayip nem var. Çok sıcak, havasız. Bütün ölçeklerle. Sistem de acayip. <laughs> Burada kapılar kartla falan açılıyor böyle. Kapılar açılırken alarm falan çalıyor. Bir değişik, o yüzden bize kapı açacak kimse yok gibi. Ve daha 15-16 saat yolumuz var.
Gece uyumayı biliyorsun arabada.
<laughs> Sen uyumadın sen. Ben senden daha önce kalktım.
Uyumadım ya. Kalkana kadar 3 defa anons yaptılar yani. Bak dedim, anons yapılıyor dedim sana, kaç kere söyledi.
Esra kaldırsana beni.
Gözünü açıyordum, tam bir şey olmaz diyordum, yatıyordum ya.
O zaman bize kapıyı da açmaz bunlar. Evet. Hı. Gerçekten açmazlar. O kadar anons yaptık.
Neden?
Ne işiniz varsa görün der yani.
Ne ya?
Son. Sağ.
Buradan mı?
Oradan sağ. Aç. Evet.
Tamam geç.
Aç.
Hadi geç. Ben açmıyorum.
Hadi geç. Yürü.
Ha, yardım nerede? Yardım.
Evet çık. Hani. Böyle çıkıp yangın merdiveninden de çıkılmaz herhalde.
Garaj
Oo. Gel.
Değil.
Gel. Hay. Hay. Neredeymişiz?
Sardinya adasındayız. Bak burası ada. Biz buraya Barcelona'ya gidiyoruz. Böyle geçiyor demek ki.
Ben <laughs> yangın merdiveninden çıkacaktım bu ara. Bir ara niyeti bozdum, yangın merdiveninden çıkacaktım, fark ettin mi? <laughs> 5 kat çıkıyormuşuz oraya. <laughs> İnsanlar siz ne yapıyorsunuz der ya. Hadi gel gidelim, içerik için yangın merdiveninden çıkalım. <laughs> Nasıl gemi? Beğendin mi?
Bok gibi.
<laughs>
Başıma heyecan yapmışım.
Araba daha iyiymiş lan. Gemi daha hazır değil, hazır. Gidiyor ama.
İnşaat halindeyken değerlendirelim.
Aynen.
Biraz yolcu aldık.
Gider bu gemi demiş.
<laughs>
Sana kruz gemisi tuttuk ya.
Tabii tabii. Ortalıkta kaldık.
Ortalıkta kaldık derken?
Bayağı ortada takılıyoruz. Bir yerimiz yok yani.
Zaten yer yok ki yani. Yeni sanki.
Ya odalar falan var da biz hani kabin istemedik. Yani kabin olmayan fiyatları böyleydi bu arada. İtalya'yı Şubat'ta seçmemizin nedeni aslında hani yazın buranın kaos olduğunu daha önce gördük biz. İşte Floransa'da, Milano'da gerçekten barınamadık yani sıcaktan, işte kalabalıktan, evet aşırı kötüydü.
Aynen. Kalabalıktan.
O yüzden hani dedik ki Şubat'ta bari böyle hep turistik olan bir yere gidelim. İtalya'yı o yüzden seçmiştik ki gerçekten çok kalabalıktı bence Şubat'a göre.
Aynen.
Ama şu an için olmadı. Umarım Barcelona'da böyle kalabalıktır.
Şu an Barcelona'ya odaklandım ben.
İyi ki arabada uyumuşuz başta ama. Burada nerede uyuyacaktık ki?
O kadar saydırdım bana.
Ama orası da çok basınçlı ve havasızdı yani arabanın içi de. Burada arabada kaldık ama yasaktı diye korktuk. O yüzden camları bile açmadık <laughs> bayağı. Sıcaktan ölüyorduk orada. Sonradan bir yerde durduğunda çıktık zaten. Biraz edit yapalım hadi.
Ve 26,5 saat sonra Barcelona'ya geldik.
Sabah 4.30'da vardık. Burada portta uyuduk. Çok yorgun olduğumuz için. Artık Barcelona'dayız. Bu video burada biter. Gelecek videoda Barcelona'da çalışıp çalışamayacağımızı görmek için bizi takip edebilirsiniz. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz o zaman.